Merhaba sevgili Arslan Burçları, nasılsınız can dostlarım? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, şimdi sizin için güzel bir kahve falı yorum yapacağız arkadaşlar. Bakalım sizlere burada genel olarak neler söyleyeceğiz. Herkes kendine uyanı almasını da her zamanki gibi rica edeceğim. Çünkü birebir bakım olmadığı için herkese uymayabilir arkadaşlar. Bana özelden bakım yaptırmak istiyorsanız WhatsApp iletişim numaram açıklama kısmında yazıyor. Gün içinde randevu alıp hemen size o günü bakımınızı gerçekleştirebilirim. Ve kanalıma yeni girenler için de abone olun arkadaşlar. Videolarımı hepiniz beğenin ve güzel yorumlar bekliyorum. Yani beğeni attıkça ben de size daha çok sıkça video paylaşacağım arkadaşlar. <clears throat> Evet. Boşu boşuna bir hayat sürdürüyorum. Boşuna her şey bu aralar üzerimde sanki her şey boş. Aslında sıkıntı mı var bende yoksa ben mi sıkıntı yapıyorum anlayamıyorum. Ama bu aralar herkesten uzak ve boş bir hayat tüketiyorum. Yani boşuna bir mücadele ettiğimi düşünüyorum. Yani bekliyorum ama neyi beklediğimi de bilmiyorum açıkçası. Bekliyorum aslında bir şeyler ama ne beklediğimi bilmiyorum diyen aslan burçları var. Özellikle burada birisi sanki tamamen şu anda bulunduğu durumdan kurtulmak istiyor. Ayrılmak istiyorum ve kendime herkesten uzak bir hayat kurmak istiyorum. Ama burada bir ev var ve bazı aslan burçlarına evet boşuna bir mücadele vermiyorsun aslında. Sadece zaman seni şu an için böyle bir duraklatmış görünüyor. Ve senin kafanı dinlemene sana zaman vermiş aslında zaman, öyle diyelim. Ve o yüzden de adımlarını atacaksın. Sadece birazcık sabret. Sana bu zaman neden birazcık durgun geçiyor? Kafanı dinlemene, hatalar yapmamana. Çünkü geçmişteki var hatalar var ve o yüzden artık hata yapmamanı istemiyor. Belki de kader istemiyordur. Evet. Sizin telbenizde çok fazla bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, şöyle bir gösterelim. Bakın. Şöyle bir size de gösterelim. Ve başlayalım.
Çok büyük mücadeleler veriyorsun burada. Çok büyük mücadeleler veren bir erkek var. Emeklerin karşılığında alıyorsun. Sanki böyle burada gördüğüm kadarıyla bazı aslan burçlarında bazı böyle işte hazine arayanlar var. Ve bu hazine arayanların sanki böyle çok sona yaklaştığını görüyorum. Evet, sona yaklaşmışsınız çünkü istediğiniz şeye ulaşacaksınız görünüyor. Çünkü uzun zamandan beri bekliyorum, mücadele veriyorum ama bu hazineyle alakalı. Evet, ulaşacaksınız. Çünkü birazcık böyle ikilem yapmışsınız olmayacak diye ama aslında olumlu olacağını da görüyorum. Çünkü çok büyük kazançlar ve aslında çok büyük bir zenginlik de özellikle burada uzun boylu esmer bir erkek var. Ve oradan gördüğüm kadarıyla o yaptığı çalışmaların sonu hayırlısı olacak görünüyor. Evet, büyük bir aşk, çok büyük bir fırsat. Evet sevgili Arslan burçları, kalbiniz doluyor. Evet, kalbiniz doluyor sizin. Çok büyük bir aşk, çok büyük bir mutluluk, çok büyük bir güzellik sana doğru ulaşıyor. Hem parasal konularda hem de aşk konusunda zirvelere çıkıyorsun. Çünkü çok büyük bir aşkla mutluluğu yakalıyorsun görüyorum sen burada. İstediğin hayatı yaşamaya başlayacaksın. Ve burada başına bir taç koyulacak görüyorum. Ve gerçekten işte ben artık bu mutluluğu buldum, artık da kolay kolay da bırakmayacağım diyeceksin. Yani parasal konularda şanslar, aşk konularında şanslar açılacaktır bazılarına. Ve bazıları da istediği tahta artık nihayetinde oturduğunu görüyorum. Çünkü bence çok uğraşmışsınız ve artık uğraştığınızda değecek ve bazı kavuşmalar var. Yurt dışından bazı kavuşmalar var. Geliyor sevdikleriniz, işte torunlarınız, çoluklarınız, çocuklarınız geldiğini görüyorum. Çünkü çok büyük kavuşmalar burada görülüyor. Ve mutluluklara doğru adımlarınız inşallah atacak. Çünkü çok büyük bir hasret var burada. Çok büyük bir hasret var ve bu hasret artık nihayetinde bitiyor. Sanki 3 kişiyi bekliyorsun. Gözün hep yollarda. Bekliyorsun. Bekliyorsun ama bir türlü gelmeyen 3 kişi var. Ve onlara hasret yanıyorsun. Evlattır ya da torundur bunlar. Bekliyorsun ama gelecekler görüyorum. Çünkü araba, araba dolu birileri geliyor yurt dışından. Evet arkadaşlar, bazıları burada büyük araçlar almak istiyorsanız minibüs şeklinde ya da Doblo tarzında arabalar geliyor. Bazılarına araba alacaksınız görüyorum arkadaşlar.
Arabalarınız çünkü size doğru ulaşacak görünüyor. Evet, maddi konular aslında bu Haziran ayı sizin belki de ayınız olabilir, öyle söyleyeyim. Çünkü çok büyük kısmetler, bolluk, bereketlik sizleri bekliyor diyebilirim. Yani bir de kavuşmalar var ya, çok büyük kavuşmalar var yani. O kavuşmalar net bir şekilde belirgin zaten. Yani bitiyor, hasretler bitiyor arkadaşlar. Yani uzun zamanlar bekledikleriniz gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor ama artık geliyor, bitiyor yani. Bitiyor. Bu onuna kadar da bu güzel haberleri alacaksınız görüyorum. Yani şanslı bir döneme giriyorsunuz. Çünkü hem parasal konularda çok büyük paralar hanelerinizin içine gelecektir görüyorum. Ard arda böyle. Ama bunlar hiç hani beklenmedik de paralar değil. Bunlar hep beklediğiniz paralar. Siz zaten bunları bekliyorsunuz. Hep bir yerlere başvuru yapmışsınız. Bunlar hep geliyor böyle. Bu paralar sizin elinize ulaşacak ve kavuşmalar da dediğim gibi burada var. Evet, yuva üstüne yuva olunmaz derler. Burada da öyle bir durum çıktı. Birisi bir gizli bir aşk, yani yasak bir ilişki. İki tarafında evli olduğunu görüyorum. Ama o iki tarafta sanki böyle diğerisi işte karısını, diğerisi de kocasını böyle bırakıyor ve diğer ikisi de böyle kaçıp gidiyor. Ama olmayacak duaya amin sanki dedikleri bir durumda. Çünkü özellikle erkek tarafından sanki bir problem olabilir. İşte anne figürü, erkeğin annesi bu ilişkiyi onaylamayacak görüyorum. Ve işte yuva üstüne yuva olur mu diyecekler ve siz orada bir kararsız kalacaksınız. Aslında siz ikiniz birbirinizi seviyorsunuz. Yani sanki böyle eşlerinizden çok büyük faydalar görmemişsiniz. Ama aslında her iki tarafında çoluğu çocuğu da var ve ilişkinizi kesinlikle onaylamıyorlar ve ilişkinizi onaylamadıkları için de o yüzden de sizin işiniz zor. Yani sizin birlikte olmanıza müsaade etmeyeceklerini görüyorum yani. Siz bayağı büyük bir dirençli olacaksınız. Yani büyük mücadeleler vereceksiniz. Bütün herkesin karşısına geçeceksiniz ama gerçekten bu bir işe yaramayacak gibi görünüyor. Çünkü hem kadın tarafından hem de erkek tarafından çıkacak olan engeller var. Gerçi kadın tarafından çok fazla çıkmaz ama çıkacak da o kadar da değil ama erkek tarafından daha çok böyle problem çıkacak olduğunu da görüyorum. Evet.
Bazılarında burada böyle bacaklarında bazı şişlikler olabilir. Bacak ağrısı çekenler olabilir. Sanki böyle hastaneye gidebilirler. Birdenbire böyle kilo alacak durup dururken, yani aslında çok da fazla yemeyen bir insan bu ama durup dururken çok fazla kilolar almış ve aşırı derecede bacaklarında çok büyük ağrıları olan birisi var burada. Ama ilaçla tedavi olacaksın görüyorum. Birazcık sanki böyle korkutacaklar seni ama merak etme, tedavi olacaksın ama ilaçlarla, böyle bazı iğnelerle tedavi olacağınızı da aslında söyleyebilirim. Yani bir ameliyat geçirme durumunuz olabilir. Bu mideyle alakalı bir probleminiz olabilir. Mideden bir ameliyat durumu var gösteriyor. Ama bacaklardan sanki böyle iğne veya işte hapla, bunlarla bir tedavi olunacak görünüyor. Ama dediğim gibi bir ameliyatta söz konusu da var burada. Bir karı koca sürekli anlaşamıyor, sürekli kavgalar ediyor. Yani huzur sanki kalmamış ev içinde. Ama sanki işte bu karı kocanın özellikle erkeğin annesi var. Sanki böyle hasta yatıyor. Ya yatalak bir insan böyle yani yürüyemiyor. Yaşlı bir insan ve karşı tarafta gelin de sanki böyle istemiyor gibi görünüyor. Ve sürekli bunun için bir tartışmalar yapılıyor. Ama sanki bu felç olan işte yaşlı kadının çok da iyilikleri olmuş o kişiye ama bazı işte kötülükleri de olmuşsa o sebepten dolayı da bayan da sanki istemiyor. Bununla ilgili bazı ufak tefek problemler yaşanabilir önümüzdeki süreçlerde. Onu da dile getireyim. Evet. Birilerini korumaya çalışıyorsun bazı zamanlar ama koruma. Yani birisi burada gizli saklı aşk yaşıyor ve sen de bunu bile bile saklıyorsun, yani yapma. Birisinin yanlışlarını görüyorsun ama bunu söylemiyorsun. Bak sonra senin başına kalır, ben söyleyeyim. O yüzden de dikkatli olmanda fayda var. Çünkü sen zannediyorsun ki bu mesele duyulmayacak. Birisi ciddi manada yaşıyor. Yani kadın ya da erkek evli ama kadın muhtemelen evli olabilir ve sen bunu biliyorsun. Bu senin yakın arkadaşındır ya da işte akrabandır ve bunun yanlış yaptığını bile bile susuyorsun ama bence susma. Sonrasında zaten bu yakında patlak verir ve sen de bunları sonrasında senin başına daha doğrusu kalacak görünüyor. Evet.
Birazcık ağır böyle ilerliyor hayat senin için ama yeniliklere doğru açılacaksın ve çok güzellikler seni bekliyor olacak. Evet, bakalım. Birilerine bir uyarı işareti veriyorsun. Yani birilerine burada sanki böyle senin N ya da C harfinle, K harfinle, K, N, C harfinle senin bir problemin olacak. 2 güne kadar, 2 haftaya kadar bir problemin olacak. Birine sanki bir uyarı işareti vereceksin görünüyor açıkçası. Uyarı işareti vereceksin. Daha fazla yapma, benim daha fazla canımı sıkma böyle diyeceksin görünüyor. O yüzden de yine de tabii ki de çok fazla hani üstüne gitme, güzel bir şekilde konuş ki çok büyük problemler olmasın diye. Evet, yolların açık, bahtın açılacak ve hayatındaki tüm güzellikler inşallah olacak görünüyor. Evet sevgili Arslan Burcu, bu akşamlık bu kadardır. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen beğeni atın, yorumlar yapın ve abone olun arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum.